Ne bu? 15 kulus değil. Şunu yollamış biri. Burada da değişik şeyler var. Ne derler? Wow. Dizaynlar mı? Tek... İcat. İcatlar yapmışlar yani. Discord ekran verdim. Verdi. Oy oyun, oyun var mı bugün? Var var oynayacağız. Bizim ya yeri. Bugün yayını uzun yapacağım dedim zaten ya. Bayağı bir gece counter atarız. Blazing var. Ee, Tower Unite gireceğiz şimdi. Bir tane korku oyunu girebiliriz. Geriz mod var. Mix. Oğlum çok iyi şeyler lan. Şöyle bir şey mesela ortasına logonu yazdın düşünsene bence çok Bunu evde şey. kendinde yapabiliyormuşsun evet, bu arada. Evet yaparsın bunu. Işık ya bu. Perspektif ışık. Mesela sinek işi biraz. Ya bunlar saçma ya. Bunları ben Bu kırılır abi iki güne bir de ya. Ama baksana. Güzel. Bunu Tavladın diğer tarafa çevireceksin, çamaşır asacaksın. Oy. Bu çok iyiymiş. Bu ne oğlum? Atakan tatile giderse. <gülüyor> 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 Yine kırk ayak geldi Çiyan. <laughs> ben de bunlara tav oluyorum böyle Bu küçük, çok güzel küçük abi. şeyler, mıncıkla bütün gün oyna bunlarla şeyler var ya bir de paralara yapıyorlar böyle. Elinde kılıç tutuyor parada böyle açıyorsun onu falan. Bunu sinirlendikçe bununla oynayacağım mesela ya sıkıldıkça. Daha çok sinirlenirim ben. Çok, çok mantıklı bir şey zaman. mesela bak. Çok gıcık eder bak. <laughs> Şayza. Şayza. Ay Aşkım sana hediye aldım buradan işte artık yılbaşı hediyelerimizi <laughs> seçelim. <laughs> buradan yakala. Kim ister bunu? Oba. Pendulum Bu muydu bunun adı? Ney? Bak Bu... bana çocukluğumu hatırlatan iki şey var. Hatırlayanlar varsa söylesin Discord'dan. Bir, böyle küçük bir kutucuk. Kizip kizip siliyor mu? Evet kizip evet. Silesin. Böyle Evet. Kurşun kalem gibi bir şeyle çiziyordu böyle çevirdikçe. Evet. evet. Arkadaş, Şimdi bir tane bir manyetik vardı abi. Ondan bulalım ya. Sen Bak, bir dakika söyleyeyim abi. Şey, o ya. Ay, şey de tahtasını diyorsan ben de arka odada var getireyim mi? Getir mi Söylüyorum. Mıknatıslı mı mi diyorsun? Başka evet. bir şeyden bahsediyorsun. Mıknatıslı Ay. mıknatıslı. Mıknatıslıydı galiba o. Evet, İçinde, mıknatıslı. o. Evet, İçinde manyetik vardı çizdikçe çıkıyordu üstüne. Tamam bekle getireyim abi. Getir lan oğlum. Mis gibi hediye onu bana versene. <laughs> bir de tamam şey var 10 lira bir şey o ya. <laughs> tamam oğlum 10 lira olsun. para de. değil dedik kardeşim. Tırtıklı, Tırtıklı param bir şey var. vardı. Çiz, 180 kere çevirince dekor çıkıyordu. O seninkisi o başka bir şey oğlum. Şey. <laughs> onu, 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 ha, onu, onu bilmiyor musunuz? <laughs> ya, o şey o, elini yumruğunu batırıyorsun, yüzünü batırıyorsun. Onu mu diyorsun? Evet o Hayır. çok güzeldi ya kare şeklinde. Onu demiyordum. Lan <laughs> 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 bu internetten bu fotoğrafını. Dur şu Abi şey gidelim. işte. Ha. E, de daire çeviriyorsun, çeviriyorsun, çeviriyorsun. Dekor yapıyorsun böyle dantelli dantelli dekorlar yapıyorsun. Vallahi hiç öyle bir şey. Hiç yok. ben öyle Hayır bir şey. Yok. Yok. Bu kimin Dant oyuncağı ya o? Aa şeyi diyor e, ya. Bu bir kalemi tane ortasına takıyorsunuz. Tamam mı? Evet. Kalemi çeviriyorsunuz bu ara, kurşun kalemi. Böyle desenler çıkmaya başlıyor. Evet, yani, evet yani. onu. Aynen. Benim şey gibi böyle. Eee ya simetrik gibi. 5-6 tane şeyi. yapıyor. E sen nasıl biliyorsun o zaman? Ben senden <laughs> küslüğüm diyorum ya sana. Nasıl bilebilirsin sen o zaman? İnternetten e, bakmıştır ya. Ya abi şu an Kendim, mı baktın? Kendim bir genç nasıl yapmış. hissederim diye google aratınca e onlar çıkıyor değil mi? <gülüyor> <gülüyor> alo. Ha, alo. Abi hepsi tezgaha gitmiş <laughs> Efendim. ya. Kim alo alo deyip duruyor ya? Ben bir kere dedim. Kör dedi. Bir o, o. Abi, tezgah mı gitmiş? Hepsi tezgah gitmiş Ayla, ya. Ayak yaptın bizi ayak yaptın. Yok yok vardı yokmuş bitmiş. Sen yani bizi oyuncakçın diye kandırıyor musun lan? Bence de oyuncakçı <laughs> değil kordu ya. ya arkada... Orada size Beyblade var mı? Var. Arkada 4 poşet mal var abi. Açayım <laughs> istersen yok hiçbirinde şu an. Ekşimen var mı ekşimen? Ekşimenin şimdi şeylisi var şeylisi var abi. <gülüyor> Güzelim. <gülüyor> anladın var. anladın tamam, sen onu. Anladım. Anladım. <laughs> bu da güzelmiş aslında. Güzel bir ee, Evet Bu güzel dekor. O bilimsel amaçlarla kullanılan bir şey bu arada. Bundan sonraki çok iyi ya manasız bir şey bu da. Ya bu da onun amacı ne? Şey. <laughs> sinek işi. Anlamsız. Sinek işi. Tutulursun buna ya gece gece. Bu çok iyi işte. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu bence gerçek değil animasyon mu de ya? çıkartıyor. Bu ya da slow motion bir şey mi çekmiş? Slow ya? motion galiba ya bu. Işık sinek takibi var ya kameralarda belki öyle bir şeydir. Yalan Karnım. olabilir o. Karnım acık. <laughs> Yine gereksiz sinek bir şey. Yani <laughs> emek var robot yapan, yapan. adam bizi görsün. <laughs> yapan adam seni amına koyayım Oy. Oo, Bunlar bak. wallpaper ya. Çok güzel evet, evet bu. bu. Çok iyi bu. Çok iyi bu. Acayip şarj yiyormuş ama ya. Benim telefon zaten %50'de kapanıyor. Bak kilitlenirsin. <laughs> bu da çok iyiymiş. Bunun penguenlisi var. Ay Aslında çok iyi ya. Oyun. Ay çok güzelmiş. Bir şey işte oyun var. Aa bu da iyiydi baya. Bu bizim Galata Bunu hatırlıyorum Kutsuzluğu. ben. Aynen Galata. Gal Galatada değil mi bu? Evet. Aynen. <laughs> nasıl ya nasıl bölüyorlar öyle? Oğlum bu binayı böyle <laughs> dizayn Tuğla tuğlaları tuvla, tuvla, mekanizmalı bunun. <gülüyor> Aynen. <laughs> Telefonla yönetiliyor oğlum bak? Bilmiyorum. Şey, harbi. <laughs> <Şişaw> mı <'ım> yönetmiş <laughs> <laughs> Almak lazım. Aa bak bu ne güzel bir şey işte ya. Şu, bunu bak, ilk bu şey bunu ilk yapacağınız şey orada parmak. Var bak her bu ne güzel. bir bütün milletin ilk yapacağı şey şu. Ee, bak gördün mü ne <laughs> <laughs> Bu da yalnızlar için. Aga. Aga be. Bir de buna yenilirsin var i̇şte ya ne tilt olursun ya. Oğlum i̇şte... robotla Aa. o. <laughs> o Aa. Ah. Full plase vuruyor ama. Smash pas Bu ne? Ya? Bunlar asla durmuyor. Bu kitler bu arada evet. Bu güzel bir şey bence bu arada. Hani harbi evinde güzel bir dekor olur yani evet, misafir gelse. Yani duracak gibi ama. Durdu durdu durdu. <gülüyor> abi <gülüyor> abi durdu mu? Yapım aşamasına daha bitmemiş. Oh <laughs> <laughs> o asla durmayanlar Da Vinci'dir. Ne? Ne oluyor? Elektriği çekiyor. Evet, evet elektriği çekiyor. Çarpılacak mesela şimdi. <laughs> bir vuracak. Abi de Benim küreler vardı. De. Elektrik küreleri böyle. Abi evet, o da var da ben de kırdım. O da mı var? Hiç alamadım ben ya. Yani. Abi ben onu yayınımda kırdım hatta. Ortasına Pause dokundum küresi. merakımdan. Küçük bir çarpıyor hatta. Kaç paraya <laughs> satılıyor lan o elektrik plazma mı o ne o elektrik? Abi, Abi onun büyüğü var küçüğü var. Onun böyle kralları kordi, var. Çok kordi, pahalı onu oynayacak. Tezakir neydi? Sizde şey var mı duvara duvar atıp böyle yavaş yavaş düşen Spiderman yapışan? Çok iyi ya. Arada bir geliyor onlar. Bambaşka bir... Ne evet, yapıyorduk falan yazsan çıkar çok abi. Çok güzel ya. Bu çok eğlenceli evet. Göremiyorum. Sana daha garip bir şey söyleyeyim mi abi? Ha. Bu şimdi bir yandan elektrik veriyor ya. Evet. Dudu e, Peri. Ben işte bizde şey de var. Şu bu var. çocuklar için olan küçük <gülüyor> elektrikli <gülüyor> piyanolar oluyor ya böyle 15 düşlü falan. Hı -hı. Yanında o varken buna dokunarak onu çalıştırıyordum. Yani garip bir şey etkisi var böyle. Kablosuz elektrik muhabbeti geliyor ya işte bunlarda. Buna böyle avucumu vurduğunda onda nota çalıyordu. Çok şaşırmıştım. Hadi ya. Cenab-ı Rabbül ya. Dal <laughs> dalga geçti. <laughs> Harbiden şaşırdım abi. Yok ciddiyim vallahi ciddiyim abi, ya. Hayır, ciddi. ben de demiyorum ciddi. tepki verene diyorum. Ha. Ha. <laughs> Oy. Oy. Bunu şeyde yapıyorduk normal. Bu arada bunu Kağıt yapmak çiziyorduk. zor bir şey değil. Yani bu çok kolay Hı. bir şey. Test kitapların hepsinde böyle grafikler var. bunu böyle Orayı yapacağım. Mandalla, evet, mandalla sıkıştıracağım. Çizimini yapacağım buraya. Bu ne lan? Bu arada daha deminki elektrikle ilgili ya onun üzerine belki bunu açarsın abi. Attım bırta da izledim mi hatırlayamadım. Aa, çok güzel oldu. Tamam, Kahvaltılık ya. Pekmezini koyacağım. Çaylık <gülüyor> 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 <Kahraman> <gülüyor> Ben bunu 3D printer'dan yapmış zaten. Evet. <laughs> Bunlar çok tutuyor insanı ya. Böyle kilitlenirsin. <laughs> Bak bu işte çok iyi. Bu ne ki oğlum? Abi ne? bu işte hiç durmuyor bu. Sürekli yapıyor bu hareketi. Durdururum. Kanka sen de <laughs> durursun zaten. Nasıl bakacaksın ya? Bu adam. arada Dururum. bu sinir bozar evinde böyle bir şey olsa. Ooo bak bu hmm. Abi, evinde ben bir şey oldu. Abi dikkat et. Evet. <laughs> Kadın evi pişkırıyordu yuvasından evet. valla. <gülüyor> <gülüyor> Bak dondurma iyi bu yere bak. bu ne bu ne? Bu ne güzel ağaç. <haksın. gülüyor> <laughs> dondurma yemeğim var ya. Dur ben çevireyim şunu. Bak bunlar, bak, bunlar böyle masanda olacak. Ya. Güzel anladın mı? Kameradan göremediniz mi siz onu? Ah be. Ya beni uğraştırıyorsunuz. Bakayım. E aynı espriyi bir daha yapamayız. <gülüyor> Bence <gülüyor> onlar kadını göremediler abi. Yok, Yık o göründü ya yayında. İkisine birden baktık. baktık. Ona iyi baktık orada ya. Dondurma yiyor. <laughs> bir şey yok yani ama yazı... Sağlam yedi yani. <laughs> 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 e Hüfletti. Bu ne ya? Bu şey ya, bunu... şey <laughs> Çok iyi. bu i̇yi, ne biliyor musunuz? Tr Tracer'la Airsoft. Tracer'la Airsoft, doğru söylüyor. Bunun ucuza mekanizm, Ucuza değil gerçi, pahalı. Geçen gün hatta benim... 600-650 lira falan. Oyuncağı da alayım dedim. Ucuna takıyorsun şunu susturucu gibi. Bunlara özel BB'ler var. E, fosforlu. Taktığında attığın mermiyi böyle görüyorsun. Doğaner gösterdi bana. Satmaya evet. çalıştı, kabul etmedim. Biz gece oyunlarında o. oynuyoruz. <laughs> Şaka yapıyorum bu ya, arada. Al senin olsun dedi. Şey sandım ben bunu ya. Yılbaşı süsleri vardı ya böyle beyaz püskürtüyorduk. Yok. Gece çok güzel oluyor. Gece oyunlarında Airsoft'ta o harika oluyormuş. Bayağı ne bir ne de oynuyor. o boncuklar yere düşünce tekrar yanmaya devam ediyor Tukan abi. Çok güzel oluyor. Oo. Aa bak bu çok iyi. Senkronu yapamadım mı sıçtın ama. Şey diyeceğim ben Bence yapamazdım. Sen söyledir bu ya. <laughs> Sen söyledir tabii abi. ya. Biraz Kaydığını düşünsene senkronizasyonun. Her seferinde <laughs> çarpın. Her <laughs> seferinde yağmur <laughs> Bunlar bir şey ya. Sinek işi, sinek işi abi. Emekli işi gibi abi. Hani mesela evet, evet. sıkıldığında yaparsın. Ben emekli olursam mesela ileride bunları yaparım. Şunun ben var ya içindeki parçalardan 8 tane kafa kaşıma şeyi yaparım amına. O çok güzel. O böyle üstten böyle bınk, bınk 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 bastırıyorsun ya böyle bir hoş oluyor için. Her tarafını kaşıyor çok güzel. Aa mendebur. <laughs> Oy. Normalden farklı. Ama Türkiye'de bunu nasıl süremezsin. Yamulur bu her türlü. Çalan nerede? Aa kum olaylarını çok seviyorum. <laughs> bak. Bunu ben pek sevmedim. Bir tur dönünce Mus... de düzleyecek. Saat mi acaba? Evet evet. Mi? Değiştirecek şimdi. Aya düzleme tamam. Bunu lan. Bak bu da Oy. çok iyi wallpaper. Ay. Oğlum şunu programın araştırsanız da yükleyelim ya. Bulalım abi. Yazıyor bayağı mı? Bu bataryanın içine eder bu arada ya. Evet bitiriyor Hı, abi, çok fena. Görüntü lan alt üstü lan kardeş. Şey o ya oynuyor. <laughs> Nert kamerayı çevirdik. Ekranı <laughs> çevirdik. Çevir bu Ne? Ney bu? Gönderiyorum yumurta içine mi mı ışlanacak? 5.1 top gibi o ama. Ya, lan bizi göz oyunları yapmayın ya. Ee? Parmağını sok hadi. Dur Aa. lan merak ettim. Yollamış uygulamayı. Boşmuş bu. Bunların hepsi planlıymış. Değil mi sponsorluk için. <laughs> Arkadaşlar siz de bu uygulamayı <laughs> indirin. <gülüyor> Oha. Oy. Bak bu bu taşaklı bina işte. Gerçekse eğer. Bilmiyorum bunu hızlandırılmış abi insanlardan anladım ben. A Albüm olsun be. <laughs> Namık ikin rekor kırıyor. Namık Reis. iyi içine alacak birazdan çekip götürecek. Bak bunlar ben çok seviyorum şu uğraşları ya. Bunları abi, kendileri yapıyorlar bir de. Senin yayın masanda bu olsa bir güne kırarsın. kırarsın. <gülüyor> <gülüyor> Zeka, çeviklik, yetenek. Aa bak bu az öncekinin hızlı hali işte. Bence bu animasyon ya. Çocuk acaba böyle tavana falan, falan mı koyuyor şey ya? Oğlum al ben sana bulayım hemen ürünü. Ne yazarız? Tokyo yazıyor. Tokyo to Light. 3D Light. <laughs> Tokyo Light 3D amına koy. Hologramik <laughs> Light falan bir şey yazar. Ya ne hologram oğlum direkt bu ya. Çıktı bile ya çıktı. Az ah, siktir. <gülüyor> <gülüyor> ya bu ya illüzyon lamp işte. Az siktir. Oğlum öyle bir ürün yok lan. <laughs> Dur abi bulayım ben. Sen nereye buluyorsun onu? Animasyon Ne, ne, neydi o? Bana çok gerçekçi gelmedi ya. Amazing. <laughs> Çıkıyormuş lan Bunlar bir bulamadı gibi bu sefer. Arıyorum şu an. Aa bak çok seviyorum böyle şeyleri. Ne bu? Saat, Saat, herhalde. Windows Media Player efekti. Allah. Bir dakika Zikra buldu. Ya o kadar da şey yazdım. Ya bak Zikra'nın bana yazdığı şeyi söylüyorum. Tokyo Light Gadget abi kendin yazıyormuş gibi çaktırmadan. Ya ben onu şey göttük olsun diye ya bulamadı falan dedi ya biri hiç bizden. Ya sen nasıl bir kralsın ya. Bu arada bunlar da video oğlum, Bunlar da animasyon işte. Ürün yok ürün. Satın alamıyorsun amına koyayım. Animasyon buluruz. o. Onu da vururuz. <laughs> Bence yok öyle bir şey. girmişim. aptal olursun 10 dakika baksan. <gülüyor> Rahatsız <gülüyor> oldum <gülüyor> bile. Yayın sonrası dişisene bunu izlediğini. <gülüyor> <gülüyor> Bir de <tok> <laughs> böyle 6 saat yayından sonra bunu. Bu da tam kırmalık. <laughs> i̇çinde ondan çıkıyor. <gülüyor> <gülüyor> Bak bunlar işte fena kitliyor arkadaş. Cezene bırak künefe yapıyor. O kalem bitti bitti <laughs> mürekkep kalmadı içinde. Ay çok iyi. Bu nasıl büyüyor ya? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Selam. Selam. Bakta tur sayısı fazla oluyor ya. O yüzden. Aa bak bank geçiyorsun. yaptı bank. Bu arada bir şey diyeceğim buldum. <laughs> Emekli masaya da oturmaz. Ben de buldum Hı. bu arada.